Korona. Korona. Korona fırsatçılar korona. He! Ana. Ah. Aman Allah'ım, böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi ya. Kâbus görmeye başladım ya. Ana. Bir buçuk saat sonra Galatasaray'la Beşiktaş'ın maçı var. Herkes ona mı kilitlendi yoksa marketlere mi kilitlendi ya? Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Yani büyük bir markete gittik, adını söylemeyeceğim, reklam olur. Aman Allah'ım ya. Makarna, bulgur, pirinç, sıvı sabunlar, kolonya zaten sordum yani ne zaman gelecek? on gün sonra gelecek dedi. Aman Allah'ım. Fırsatçılara bak ya. on iki liralık Konya'ya otuz beş lira yazmışlar ya. Böyle bir şey olmaz ya. Ya arkadaş ya, Avrupa ülkelerinde de böyle fırsatçı insanlar olur mu acaba ya? Ya sadece bizim ülkemizde mi bu fırsatçılar var arkadaşlar ya? Dur ayağa kalkayım da kendime geleyim ya. Aman Allah'ım, of. Ay. üç dört tane yastık. Yani buraya uzandık da diyorum acaba. Eh. Arkadaşlar gerçekten fırsatçılık çok iyi bir şey değil ya. Yani hastalığı fırsat bilip insanlar para üzerine para kazanma peşine düşmüşler ya. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar ya. Bunaldım. Amerika filmleri oynardı. Amerika filmlerinde işte şu deney bir, deney iki, deney üç. Yok işte ölüler diriliyor, zombi oluyor, yürüyorlar bilmem neler. Ondan sonra virüs istilaları diye filmler. Bunlar diyorum on yirmi senedir bu filmleri oynatıp bizi alıştırdılar mı acaba ya? Gerçekten de böyle bir şey olacak da önceden bunlar biliyordu da bizi alıştırdılar mı acaba ya? Vallahi bilmiyorum da şuraya bak ya, İtalya'da sokağa çıkana altı yüz avro ceza yazıyorlarmış ya. Ne olacak bizim ülkemizde mi böyle bir şey olacak ya? Ya arkadaşlar ya. Şimdi biz arabaların altına yatıyoruz, üstüne çıkıyoruz. Bilmem şu bu, yani maskeyle mi çalışacağız, eldivenle mi çalışacağız? Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar ya. Vallahi yarın pazartesi ne yapacağımızı şaşırdık yani. Vallahi bilmiyorum da bu Amerikalılar işini biliyor ya. Yani şu filmleri on yirmi senedir oynatıp bizi yavaş yavaş böyle bir durumlara alıştırdılarsa eğer, vay halimize vay yani. Allah sonumuzu hayır eylesin. Allah ülkemize, Sağlık, sıhhat, afiyet eylesin. Bilmiyorum, Allah sonumuzu hayırlı eylesin. Yani milletin işe gitmeye dermanı yok. Sokağa çıkmaya dermanı yok. Ya pazar günü sabah dedim ki markete gidek dedim, biraz kapalı su alalım. Ben e, normal böyle şey suyu içemiyorum, arıtıcı marıtıcı. Aman Allah'ım ya. Saat on buçukta market full çakılı ya. Kapalı otopark, açık otopark. Millet istila etmiş yani. Market istilası diye film çevirsek yeminle tutardı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yani o videoyu çekmek isterdim ama çekmek istemedim maalesef. Yani bilmiyorum. Yani bu hastalıktan bir an evvel kurtulmamız dileğiyle Allah'a emanet olun arkadaşlar. Beşiktaş'ımıza da Galatasaray'ımıza da bu arada başarılar diliyorum. İyi oynayan kazansın. Centilmenlik ön sırada olsun. Ee, inşallah güzel bir maç olur. Ülkemize iyi bir hatır olur arkadaşlar.